Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserin açıklaması, şerhi olan Subulus Selam'ın Türkçe tercümesi Selamet Yollarında Zekat kitabında, Kitab-ı Zekat'ta okumaya devam ediyoruz. Kitab-ı Zekat'ta 644 sayılı hadis-i şerifi okuyoruz. Şöyle o hadis-i şerif. Ve an Amr İbni Şuayb an ebihi an ceddihi radıyallahu anhum enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle fi kenzi vecedehu raculun fi harabe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harabede bir hazine bulan adamın hakkında, onun hakkında şöyle buyurdu. İn vecettehu fi kariyetin meskunetin fe arefehu. Onu eğer meskun mahalde, yerleşim yerlerinde bir yerde bulmuşsan onu insanlara bildir, ilan et. Ve in vecettuhu fi kariyetin gayre meskune fefihi ve fi rikaz fefihi ve fi rikaz el humus. Eğer onu yerleşim olmayan, meskun mahalle olmayan yerlerde bulmuşsan onda ve rikazda 5'te 1 vardır, humus vardır. Ahrecehu İbn Mace bi isnadihi hasen. Bunu İbn Mace hasen bir isnatla, güzel bir isnatla nakletmiştir. Tekrar okuyorum 644 nolu hadis-i şerif. Amr bin Şuayb'dan, o da babasından, o da dedesinden radıyallahu anhum işitmiş olarak rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın bir harabede bulduğu define hakkında onu meskun bir yerde bulduğun ise ilan et. Meskun olmayan bir yerde buldu isen onda ve rikazda 5'te 1 humus vardır buyurmuştur. Bu hadisi İbn-i Mace güzel bir ihraçla tahriç etmiş. Yukarıdaki hadisi ayrıca İmam Şafii, Ebu Davud, Hakim ve Beyhaki rahmetullahi aleyhi mecmain onlar rivayet etmişlerdir. Onda ve rikazda 5'te 1 vardır buyurmuştur. Görüyorum ki bu Bulunan şey bulanın mülkü olmuştur ve artık onun 5'te 1 vermek kendisine vaciptir. Köyde bulunan şari rikaz dememiştir. Köyde bulunana şari rikaz dememiştir. Çünkü onu yerden çıkarmamış, sokakta giderken bulmuş olduğu anlaşılmaktadır. İmam Şafii ile rahmetullahi aleyh ona tabi olanlar rikazda iki şeyin şart olduğunu söylemişlerdir. Bunlardan birincisi cahiliye devrinden kalmış olması, ikincisi de kırda, bayırda bulunmasıdır. Şayet sokakta veya mescitte bulunursa rikaz değil lukata olur. Lukata yeryüzünde rastgele bulunan maldır ve ahkam-ı fıkıhta kitaplarında izah edilmiştir. Bir kimsenin mülkünde bulunan mal o kimsenindir. Fakat benim değildir derse tabii ki onun değil, o mülkün kimden aldı ise onundur. Böylece sahibi çıkıncaya kadar ondan ötekine müracaat edilir, durulur. İmam Şafii'nin delili rahmetullahi aleyh kendisine Amr bin Şuayb'den tahriç ettiği bir hadistir ki bu hadisi ifade ettiğine göre bir adam bir harabe <coughs> zarda bir harabe olan yerde bulduğu define hakkında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onu meskun bir yerde veya sapa bir yolda bulduysa ilan et, yok cahiliye devrinden kalma bir harabede veya meskun olmayan bir yerde bulduysan bu sefer onda ve rikazda 5'te 1 vardır. Evet, böylece konumuz olan bir harabede bulunan hazine hakkındaki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soran adama verdiği cevabı, bu konudaki hükmü öğrenmiş olduk. Evet, bu konuda başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Estağfirullah dinukum ve emanetikum ve havatim amelikum. Dininizi, emanetinizi ve amellerinizin sonunu Allah'a ısmarladık.